Merhaba, bize kendini tanıtır mısın?
Ben Sarp. Soyadım Kalkan. Top oynamayı severim, satranç oynamayı severim ve arkadaşlarımla oynamayı severim.
Öğrenci misin peki?
Öğrenciyim.
Nerede?
Beştepe Koleji'nde bir A sınıfında.
Peki, bugün sana bir sorum var. Eğer Atatürk'e bir mektup yazsaydın, neler yazmak isterdin? Bize bu soruyu cevaplar mısın?
Ölmüş olabilir ama hala kalbimizde yaşıyor. Bir sürü kitap okudu. Ve savaştı. Usanmadan savaştı ve bize savaştığı için de bu süreyi verdi. Bize yirmi üç Nisan ve bayram verdi. Bu yüzden onu bu kadar çok seviyoruz.
Ne kadar güzel ayrıntılardan, özelliklerden bahsettin. Tebrik ederim seni. Peki bu mektubunun en son cümlesi ne olurdu?
Onu çok seviyoruz ve sevdiğimiz için de onun bayramını ve özellikleri olduğu için de onları, onu sevip onun anılıyoruz, kutluyoruz.
Sen de onun yolunda giden bir Türk genci olacak mısın?
Evet de.
Atatürk'e söz verir misin bunun için?
Veririm.
Harikasın.
Hı.